Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh. Vessalatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Amma ba'd. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdular ki: İzâ içtema'al alimu vel abidu ala sırat. Alim ve abid Sırat köprüsünde bir araya geldiler. Tabi buradaki alimden kasıt ilmiyle amel eden kimse. Kîle lil abid. Abid kimdir? Çok ibadet ediyor. Kendisine yetecek kadar ilim biliyor. Hiç ilim bilmese tabi namazı kılacak şekilde vesaire o sıkıntı. Boşa kürek çekebilir. Yani neyin necaset olduğunu bilmiyorsa, necasetin nasıl temizleneceğini bilmiyorsa, malumunuz namazdan evvelki şartlar var. Hadesten taharet, necasetten taharet değil mi? Namaz kılacağın yer temiz olması lazım. Üstündeki elbiseler temiz olması lazım. O yüzden abdestte istinca ve istibraya dikkat etmek lazım. Şimdi mesela burada abdest alıyorsunuz. Hepinizi söylemiyorum. Şimdi adam lavaboya girip hemen abdest alıyorsa, hiç hoplamadı, zıplamadı, öksürmedi. Fıkıh kitaplarımızda öksürmek de konuşulur. Niye? Bu boğazdan o avret mahalline bir damar var. O damarın harekete geçmesi lazım. Harekete geçmesi lazım ki, çok affedersiniz, son damlada dışarı çıkması lazım. Çünkü orada iki sıkıntı çıkar. İç çamaşırına bulaşırsa, el hayasında geçerse onunla namaz olur mu? Olmaz. E peki hocam necasetten tahareti kurtardık. Elbiseden kurtardık. E abdest ne olacak? Bir damla da çıksa abdest bozulur. Ne yapman lazım? İstibra yapman lazım, istinca yapman lazım. Taharetini güzel alman lazım. Sonra da o en sonunda ondan da kurtulman lazım. Velev ki yürüyerek, velev ki öksürerek, velev ki olduğun yerde zıplayarak. O yüzden Osmanlı camilerine dikkat ederseniz, hela başka yerde, abdest başka yerde. Niye? Yürüsün diye adam. Şadırvana yürüsün diye. İşte pamuk kullanımı lazım vesaire. Bunlar basit gibi gözüküyor, basit işler değil. Allah'ın kuralları, kanunları. Namaza önem ver diye. Namazın huşusu artsın diye. Abid. Bunları da biliyormuş bu adam. Ama çok detaylı fıkıhçı değil, tefsir alimi değil. Bu abidle alim sıratta buluştular. Sonra abide dendi ki o çok ibadet edene. Hadi cennete gir. İbadetlerinin karşılığında cennette nimetlen. Paçayı kurtardı. Sonra alime denilir ki, alim adama. Kif hahuna, sen dur bakalım burada. Sıratta da. Feşfa', şefaat et. Evet, limen ahbebte. Sevdiklerine şefaat et. Ey alim.
Fe inneke sen, muhakkak ki sen efendim şefaat yetkisine sahipsin ve şefaatin kabul edilecek. Niye? Çünkü o alim de efendim Allah'ın kullarına ihsanda buyurdu, ihsan etti. Onlara anlattı, efendim helali anlattı, haramı anlattı, onları cihada teşvik etti vesaire. Hakiki alimden bahsediyoruz. O alime ne oluyormuş? Allah-u Teala şefaat hakkı veriyor. O da sevdiklerine şefaat edebiliyor. Aynı peygamberler gibi. Onların makamı gibi yani. Peygamberin kendisi olmuyor ama şefaat yetkisi ona da veriliyor. Tabi bazıları yeni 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 şeyler çıkıyor. Bu sosyal medyada yayıldığı için özellikle de insanların dikkatini çekiyor. Kisvesizse, yani takkesi yoksa, sarığı yoksa, sakalı yoksa, bir de böyle güzel işte kravatını bağladıysa, gömleğini giydiyse, din adına da bambaşka bir şey konuşuyorsa maalesef bizim milletin dikkatini çekiyor. Hmm, bu adam da başka bir şey söylüyor diyor ya. Bunu da bir kulak verelim diyor şimdi. Canı ekşili çekiyor. bin beş yüz yıldır İslam alimlerinin ortaya koyduğu, peygamberimizin hayatından çıkarttığı, Kur'an'dan çıkarttığı hükümleri bu şimdi kendince yeni bir şey çıkartacak. Tesettürü bile kabul etmiyor adam. Ne diyor? Tesettür diyor. Kalbi örtmektir diyor ya. Başını örtsen ne olur, örtmesen ne olur? Adam ameliyat yapıyor yani. Ya sen bir yıllık doktora, doktor bile olmamış adama sadece Türkçeden okusa sen ona ameliyat olur musun ya? Ona canını teslim eder misin ya? Bu din işi, din, din işi bu. Şimdi çıkarlar ne derler? Şefaat diye bir şey yok. Niye? Allah bir adamın ağzına bakıp da birini af mı edecek? Ya kendin söylüyorsun. Allah affediyor. Ama araya bir vesile koydurtuyor. Yağmur duasına giderken Hazreti Ömer Efendimiz kim yanında götürdü? Hazreti Abbas'ı. Niye? Dedi ki ya Rabbi peygamberden bir parça getirdim. Peygamberin amcası ya. Onun hürmetine bize yağdır deyince yağmurlar yağdı. Biz onun hürmetine diyoruz. Ondan istemiyoruz ki. Biz affı kimden isteriz? Allah'tan Celle Celaluhu. Ama vesile edinebilir miyiz? Edinebiliriz. Şefaat yok. E peki Ayet-el Kürsi oku bakayım sen. Men zellezî yeşfe'u indehu illa okuyun. Biiznih. Biiznih. Yeşfe'u ne demek? O Allah katında şefaat eder kim? Allah'ın izin verdiği. Herkes edemez. Allah'ın izin verdiği. Tamam, senin vesilenle bunu affediyorum. Bu kadar.
Ama insanları maalesef bu hususta kandırıyorlar. Eee alim adam bak şefaat eder diyor. Allah evlatlarımızı, efendim çoluğumuzu, çocuğumuzu şer'i hususta alim yetiştirmeye bizi muvaffak eylesin. Amin. Ne kadar önemli hoca yetiştirmek ya. Hoca yetiştirmek ne kadar önemli ya. Ama nasıl bir anlayış var? Sizi tenzih ediyorum tabii bundan. Siz artık işi öğrendiniz Allah'ın izniyle. Nasıl bir anlayış var? Çocuğu verdik okula. Evet. Olmadı. Tamam. Futbol okuluna yazdırdık. Olmadı. Sonra ne yaptın? Sanayiye yazdırdım. Orada da adam olmadı. Tamam. Verelim Kur'an kursu. Yani hiçbir halt olmadı. Hiç de kafası çalışmıyor. Bunların gideceği yegane yer Kur'an kursu, öyle mi? Yani senin Kur'an'a verdiğin değer bu, öyle mi yani? Bütün zeki çocuklar başka iş yapsın. Nerede tam manasıyla kafası çalışmayan varsa onları Kur'an'a verelim. Çok önemli değil zaten. E zekiler niye Kur'an'a vermiyorsun? Kafası çalışanları niye vermiyorsun? Niye fedakarlık etmiyorsun? Ne kadar mühim aslında bu alim, hocalık işi, biliyor musun sen? Bu alanı adam akıllı insanlara göndermedik, hoca yetiştirmedik diye bu alanı çakallar doldurup da milletin dini duygularını sömürmedi mi? Dini bir birliktelik içerisindeyiz deyip de finalde terör grupları olmadı mı? Kızların başını açmaya fetva vermedi mi? Neden oldu bu? E adam akıllı adamlar yetiştirmezsek, bu alanı boşluk bırakırsak çakal ben devletim der. Haşa ve kella. Kurtların inmesi lazım değil mi alana? Zeki, akıllı, dirayetli, ehl-i sünnet vel cemaat itikadına sahip çıkacak, ne konuştuğunu bilen, Kur'an'a böyle mi değer verilir ya? Hiçbir yerde adam olmuyorsa verelim Kur'an kursuna gitsin. Bu mudur ya? Asıl olan ne biliyor musun? E, bütün gücü, kuvveti, beyni yerinde ben Allah için fedakarlık ediyorum. Ben Allah'ımı öğreneceğim, peygamberimi öğreneceğim, vatanıma, milletime hizmet edeceğim. Böyle alim yetiştirmek, hoca yetiştirmek lazım. İnsanlar hiç bu işe değer vermiyor. Sizi tenzih ediyorum. Sonra soruyor sen ne iş yapıyorsun? Diyorum hocayım. Tefsir okuyorum, okutuyorum, hafızlık kursu. Onu sormuyorum, ne iş yapıyorsun diyor. Yani desem ki araba alıyorum, satıyorum, tamam memnun olacak. Desem ki bina yapıyorum, satıyorum, memnun olacak. Bu meslek değil mi yani? Bir de bir güruh var. Ondan sonra onlar da çok uyuz oluyorlar tabii. Biz şimdi yazmışız, isim isim bulamadık. İşte soy isim yaptık bir yere, bir ara başka yaptık. Bizim sosyal medya sayfalarında da en son bulduk işte. Ne yazıyor? Abdullah Ahmet Hoca yazıyor. Adam fıttırıyor. Nasıl buraya hoca yazarsın diyor. Yani ne yazayım? Manav mı yazayım? Doktor mu yazayım? Ne yazayım ya?
Onların hepsi benim başımın gözümün üstüne. Avukat adam ne yazıyor? A V nokta Mehmet bilmem ne. Doğru mu? Cemaat-i Müslümin. Doktor ne yazıyor? Doktor falan falan. E ben de bunu oldum babacığım. Biz de icazet aldık yani. Ne demiş? Yeni gelmedik, geri geldik demiş yani. Ha. Bu kadar gayret ettik. Bir kağıt aldık. Hafızlık icazeti aldık. Hocalık icazeti aldık. E ben buna hak kazanmışım. Niye yazmıyorum? Birileri aman hoca deme, şöyle yapma, şeriatçı gözükme, sarıkla gözükme, milletin tepkisini çekme. Allah'ın tepkisi ne olacak? Bana ne milletten ya? Hak beni sevsin, Allah beni sevsin Celle Celaluhu. Allah bizimle beraber olursa kim bizim sırtımızı yere getirebilir arkadaşlar? Ve ennallâhe me'al mu'minin. Allah inananlarla beraberdir. Niye taviz vereyim ben inandığım davadan? Ne, niye verecekmişim? Biz yıllar evvel Kudüs'e gittiğimiz zaman orada işte maalesef oranın yönetimi bu terör devletinde Tel Aviv'e indik. Ya bakıyorsun havalimanında çalışanlar o kepa mı kipa mı onu takıyor. Yolda giden takıyor. Hiç kimsede bir şey yok. Niye takıyorsun? Ne yapıyorsun? Yallah Arabistan'a falan böyle bir şey yok. Herkes inandığı dava uğruna istediği gibi giyinmiş, istediği gibi yaşıyor. Allah-u Teala bizi zalimlerin eline düşürmesin. Amin. Takkeye, şalvara, çarşafa, Kur'an'a, ezana, İslam'a düşman olanların bizi eline düşürmesin. Amin. Bu ne ya? Hani özgürlük vardı ya? Çok hoca yetiştirmek lazım. Çok alim yetiştirmek lazım. Niye? Çünkü insanlar oluk oluk cehenneme gidiyor. Ne anlatmamız lazım? İtikat anlatmamız lazım. Sonra amel anlatmamız lazım. Dinimizi kurtarmamız lazım. Çünkü burada dünyanı kurtarırsın ama eğer dinini kurtaramazsan sonsuz rahatsızlık var. Sonsuz cehennem var. Eğer iman ehli gidemezsen. Bu cehenneme girmeye değer mi? Bu hain hayat için. Ben size dua edeyim, beraber amin diyelim. Ya Rabbi vücutlarımızı cehenneme haram eyle ya Rabbi. Cennetinle, cemalinle, lika-i şerifinle bizleri mesrur eyle ya Rabbi. Müslüman olduğu için bununla mutlu olan, bununla gurur duyan bizi Müslümanlardan eyle ya Rabbi. Eziklerden bizi eyleme ya Rabbi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bir diğer hadis-i şerif. İze ictema'a selase müslimine. Üç insan diyor bir seferde toplansa. He, onu da söyleyeyim. Mesela e, yolculuğa gideceksinizdir. Sefere çıkacaksınızdır. Ticaret için bu olabilir. Ne bileyim araba almaya gidiyor olabilirsin. Uzun yol şoförü olabilirsin. Arsa bakmaya gidiyor olabilirsin. Bir ticaret için sefere çıkacağınız zaman şunları okursanız Kafirun suresi, efendim, Nasır suresi, İhlas suresi, Felak suresi, Nas suresi. Neyi atladık? Tebbet'i atladık.
Tamam, Tebbet'i atladık. Onu okumayacaksın. Bunları okursa diyor o seferden bol bereketli rızıklarla döner diyor. Sefere çıkmadan. Yani evden işe giderken de bu olur Allah'ın izniyle. Evden çıktın işe gidiyorsun. Kafirun. Nasır. Nasır ne? Hangi sure? İzâ câ nasru vel feth. Sonra İhlas. Kul huvallahu ahad. Kul e'udhu rabbil felak. Kul e'udhu rabbin nas. Bunları oku kardeş. Mesela bir insan diyor yatarken diyor yatağına girdi. Fatiha'yı okudun. Sonra dilediğin sureyi okursan. Dilediğin bir sure. İhlas. İhlas biliyorsun İhlas. Ama en iyisi Kafirun. Her kim yatağına girdiği zaman Kafirun suresi okursa şirkten beraatini almıştır diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ya ne demek bu? Gavur olmaktan beraatini aldı. Çünkü manası ne kafirunun? Ey kafirler, sizin taptığınıza tapmıyorum. Allah'a tapıyorum Celle Celaluhu. Kafirun suresi. Onu bilmiyorsun. Bildiğin bir sure okusa bir melek sabaha kadar onunla beraber olur diyor. Onu sıkıntılardan, cinlerden, beladan, musibetten Allah'ın izniyle korur diyor. Bir insan yatağa girdiği zaman uyumadan evvel ayetler okusa sabaha kadar ayet okumuş gibidir diyor. Dolayısıyla yatağımıza da telefonla hadi bir film izleyeyim de öyle uyuyayım diye değil de sabah namazına saatleri kuruyoruz. Yapabilenler Kehf suresinin son iki satırını okursa sabah namazına melekler onu tak diye kaldırır Allah'ın izniyle. Kehf suresinin son iki satırı, son ayet. Kul innemâ ene beşerun mislukum. Sabah namazına kalkma problemi olan varsa bunu okusun, boş yok Allah'ın izniyle. Tak diye kalkar. Tecrübe edilmiştir. İmam Kurtubi de bunu söylüyor. Tabi böyle bir derdiniz varsa, sabah namazına kalkamıyorum, yazıklar olsun bana, ben ne zaman sabah namazına kalkacağım diye bir derdiniz varsa, Allah derdinizi Allah'a kulluk etsin. Amin. Cümlemizin derdini Allah'a kulluk eylesin. Amin. Bir kimse diyor sabah namazını kırk sabah cemaatle beraber namaz kılarsa kırk sabah namazını Allahü Teala ona cehennemden ve münafıklıktan beraat verir diyor. Başka bir derdimiz var. Sizin derdiniz yok Allah'ın izniyle. Cuma'ya gelen Müslümanların cehennemden kurtulmak, cennete girmekten başka asıl derdi olabilir mi ya? Allah derdimizi ahirette derman olsun. Ama yatana ekmek yok. Çalışacağız, gayret edeceğiz inşallah. Sefere gittiğiniz zaman da bu sureleri okuyun. Diyor ki üç kişi sefere çıktı. Felye ummahum. Hemen imam tayin edin kendinize. Akrauhum li kitabillahi. Allah'ın kitabını en iyi bilen fıkıhçı kimse onu imam tayin edin. Velev ki yaşı küçük olsun. Feiza emmehu fehuve emiruhum. O da size imam olduğu zaman onun lafını dinleyin. Bu meşhur bir meseledir. Yani bir yere gittiğiniz zaman kendinize bir emir tayin edin ve onun lafını dinleyin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ya, Habeşli bir köle de olsa, esmer de olsa, başınıza bir emir koyulduysa laf dinleyin.
Şimdi mesela burada emirimiz, imamımız kim? Allah razı olsun Hamza hocamız. Size bir laf söylüyor namazdan evvel. Ne diyor? Arkadaşlar telefonun sesini kısın. Titreşime alın. Ona safları sık tutun. Onun ne yapacağız? Lafını dinleyeceğiz. Safları dolduracağız. Niye? İmamın lafı, herkes kendine göre bir imamlı olmaya çalışırsa işimiz var. Kendine göre yorum yapmaya çalışırsa işimiz var. İtaat edeceğiz. Fitne çıkaran olmayacağız. Bir insan bir imamın kaşını gözünü sevmiyor. İmam burada cemaat yapıyor, o arkada kendi kılıyor. Bu fitnecidir. Varsa bir derdin başka bir camiye git o zaman. Cami mi bitti? Niye camiyi karıştırmaya çalışıyorsun? Allah bizi fitnecilerden uzak eylesin. Abi. Telefonlara da müzik müzik koymayın ha. Adam ne demiş? Kuş, kuş ötüyor. Namazda ötüyor kuş. Ulan kuş sus dedi yani. Şu kuşu susturun dedi, susturun. Temel gibi. Kul evzu rabbin nas, melikin nas. İmamın telefonu çalıyor. Temelle sinirlendi. Kul evzu rabbin nas, melikin nas. O da kafiye yapacak yani. Lan yese bas dedi, lan yese bas dedi. Aç lan şu telefon dedi daha yani. <laughs> Huşu bozulmasın. Allah-u Teala cumamızı mübarek eylesin. Allah-u Teala namazlarımızı kabule karin eylesin. Hastalarımız var yine. Fatma Uğur ve Muhittin Tuncel ağır hastalar diyor. Es'elullahel azim, Rabbel arşil azim. En yeşfiyehum. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Bu kardeşlerimize acil şifalar ihsan eyle. Derdi olanlara deva, borçlu olanlara edalar ihsan eyle. Son nefeste hepimizi aşk ile buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek çene kapmayı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu cemaati Müslümini ve bizleri namaz kılanlardan eyle ya Rabbi. Beynamaz olmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Çoluğumuzu çocuğumuzu namaz kılanlardan eyle. Neslimizi bizleri iman ehli eyle. Ehl-i sünnet vel cemaatten bizi ayırma. Ya Rabbi Gazze'ye yardım eyle. Doğu Türkistan'a yardım eyle. Onlara bu zulümleri yapanları kahreyle ya Rabbi. Mahveyle ya Rabbi. Onları bitirmeyi bu necip millete, Türkiye'mize nasip eyle ya Rabbi. Amin ve sallallahu teala aleyhi ve selleme. Teslimen kesira velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.